FutbolArena ekranlarından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Gündem Galatasaray programında Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Efe.
Gündem yoğun, hararetli konular var. İlk, istiyorsan ilk başta Sivasspor maçının değerlendirmesiyle seninle başlayalım. Galatasaray on kişi kalmasına rağmen, bir sıfır yenik duruma düşmesine rağmen soğuk havada Sivas deplasmanında geri dönmeyi başardı.
Tüm zorluklara rağmen Galatasaray kazandı ve psikolojiyi bozdu. Rakiplerinin psikolojisini bozdu. Gerçekten uzun süre sonra bir takımın sahadaki rakibinin dışında hakemi de yendiğini gördük. Hakem kararlarının tamamı Galatasaray aleyhineydi. Ama bence Okan Buruk'un takımı şunu gösterdi. Aynı Fatih Terim'in yıllar önce söylediği cümlenin özeti gibiydi. Sizinle benim aramda kocaman bir fark var. Fatih Terim ne demişti? Adı geçen takımlarla rakip dahi değiliz. Aynı yoldan da yürümedik. Okan Buruk'un Galatasaray'ı bunu Sivasspor maçında net bir şekilde gösterdi. on beşinci dakikada on kişi kaldı. Karakış'ta Sivas'ta oynadı ve hakemin tüm art niyetli kararlarına rağmen kaliteli futbol, üst düzey kazanma hırsı ve Sivas deplasmanında gelen çok önemli bir galibiyet. Dediğim gibi Galatasaray hani on kişi kalıyorlar olmuyor, rakip e, her türlü sertliği gösteriyor olmuyor dedirtti rakiplerine. Psikolojisini bozmuş durumda Galatasaray, Fenerbahçe'nin. Bakıyorum şimdi uzun süredir biliyorsun işte yapı var vesaire şu bu konuşuluyor. İlerleyen sorularda da konuşuruz. Ya bunu söylemen için, hele ki Galatasaray'a karşı bunu söylemen için biraz utanman lazım. Yüzünün kızarması lazım. Neden? Saha içi sonuçlarına bak. Bu sezona ya. Bırak geçen yılı. Bu sezona bak. Fenerbahçe ilk beşte yer alan hiçbir rakibini yenememiş. Galatasaray'a mağlup olmuş sahasında. Göztepe'yi deplasmanda yenememiş. Samsunspor'u yenememiş. Beşiktaş'a mağlup olmuş. E dön Galatasaray'a bak. Ezeli rakibini Kadıköy'de yenmiş. Samsunspor'u mağlup etmiş. Beşiktaş'ı mağlup etmiş. on kişi kalmasına rağmen, bütün hakemin art niyetli kararlarına rağmen Sivas'ı mağlup etmiş sahasında. Ya biraz saygı. Saha içinde biraz saygı. Ya şu derbi performansları dahi gösteriyor. Ya altı yıllık Ali Koç döneminde Fenerbahçe'nin derbi karnesine bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
altı galibiyet falan olması lazım. on üç, on üç beraberlik, on üç mağlubiyet, altı galibiyet olması lazım diye biliyorum.
Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani yüzde yirmi beş falan, hatta daha altında yüzde yirmi kazanma başarısı.
Ya bu neyin sonucu? Yapı mı diyeceksiniz buna da? Ya o yüzden Galatasaray Fenerbahçe'den çok çok daha iyi bir takım ve kazanma hırsı, iştahı daha yüksek ve tamamıyla sahaya odaklanan bir takım. Ee, belli ki dediğim gibi Galatasaray'ın bu kadar güçlü olması e, Fenerbahçe'nin biraz psikolojisini bozuyor.
Abi az önce hakem kararlarına değindin aslında birazcık. Hakem kararlarını değerlendirme, Turgut Doman'ın performansını değerlendirmeni isteyeceğim senden bir. Bir de Bülent Uygun'un bir açıklaması oldu. Bütün takdir haklarını Galatasaray'dan yana kullandı hakem diye. Buna da bir şey söylemek ister misin?
Yani Bülent Uygun'la alakalı bence çok kale alınacak ya da üstünde durulacak bir nokta yok. Bülent Uygun için yıllar evvel eski eşi, hayat arkadaşı gerekli şeyi söylemişti. Herkes hatırlar. Girip Google'a yazdığında çıkar. O yüzden Bülent Uygun'u ne Galatasaraylıların ne spor kamuoyunun bu tip provokatif açıklamalarını dikkate almaması lazım. Çünkü bütün Türkiye'nin çok net bir şekilde vicdanının sızladığı, herkesin tepki gösterdiği, Galatasaray'ın e, ebedi dostu, ezeli rakibinin dahi geçmiş olsun mesajı yayınladığı bir pozisyon, e, bir utanç vesikası yaşadı yine Türk hakemliği. O yüzden Bülent Uygun'u Galatasaraylılar bence kale almamalı. Onu bir tarafa bırakalım. Hakem ve Manaj konusuna gelecek olursak, Rey Manaj maçtan sonra özür dilemiş. Özrünü ne Barış Alper Yılmaz, ne ailesi, ne Galatasaray camiası kabul etmiyor. Ben de kabul etmiyorum. Çünkü gaddarca, bilerek, art niyetli şekilde, kasıtlı şekilde o faulü yaptı. O faulü yapmasının yanı sıra bir insan, vicdanlı, merhametli bir insan döner arkadaşının, aynı işten ekmek kazanan arkadaşının durumuna bakar. Barış Alper Yılmaz orada yerde kıvranırken Manaj ne yanına geldi, ne özür diledi, ne durumuna baktı. Arkasını döndü ve gitti. O tekmeyi attı, döndü gitti çok soğukkanlı bir şekilde. Ve maç bittiğinde ne özür diledi, ne Barış Alper'den herhangi bir şekilde bir şeyin var mı diye sordu. O yüzden Manaj'ın özrü asla kabul edilemez. Ama şunu söylemiyorum, Rey Manaj sınır dışı edilsin falan. Bu Sivasspor Kulübü'nün vereceği bir karar. O yüzden ama Rey Manaj'ın e, açıkçası kasıtlı olarak o hareketi yaptığı açık şekilde ortada. doksan dakika boyunca da bu tip sert faulleri yaptı Rey Manaj. Hele ki bir pozisyon var ki Galatasaray kalesinin önündeyken hem Davinson'a hem Salah'ya kurnazca iki tane faul yapıyor üst üste. Hakem bunu izliyor. Turgut Doman Rey Manaj canavarını yarattı o gün, o karşılaşmada. Çünkü her türlü sertliğe müsamaha gösterdi ve kart çıkarmadı.
Hakeme gelecek olursak hakemi ben değerlendirmeyeceğim. Niye ben değerlendirmeyeceğim biliyor musun? Fırat Aydınus'u tebrik ediyorum. Helal olsun. Türk futbol tarihinin zaten hani böyle ilk beşe yazacağın ender hakemlerden bir tanesi. Cüneyt Çakır'la birlikte Fırat Aydınus, doğru mu? O yüzden Acun Ilıcalı'nın kanalında çalışıyor. Fenerbahçe Kulübü As Başkanı'nın sahibi olduğu kanalda mangal gibi yüreğe varmış takır takır Galatasaray maçının pozisyonlarını değerlendirdi. Fırat Hoca'nın açıklamaları bak. Aynı görüşteyim. Sivassporlu Balde'nin Salah'a attığı tokat var. Net kırmızı kart. Manaj ilk yarı Davinson'u çok sert bir şekilde indiriyor. Sarı kart. Sivasspor ceza sahasına girerken Torreira'yı indiren Sonko ikinci sarı kartı almalı. Kırmızı kart. Charisis'in Mertens'e kırk beş artı ikide Manaj'ın direkten dönen topu. Öncesinde çok net bir faulü var. Sarı kart ama V A R devreye girip incelendiğinde belki kırmızıya dahi dönebilir. Koita Mertens'e dirsek atıyor. İkinci sarı karttan kırmızı kart ve e, Manaj Barış Alper pozisyonu. V A R'a dahi ihtiyaç yok ama V A R çağırıp sen bu kartı göstermiyorsan sen yeteneksizsin ve hatalı değilsin, art niyetlisin diyor. yüzde yüz katılıyorum. Yani V A R hakeminin çağırmasına rağmen Turgut Doman o kartı çıkarmıyorsa ya gizli planı, ajandası var yani ya da başka bir durum söz konusu. Bunu amayla, fakatla, yanlışla, hatayla açıklayamazsın. Orada bir art niyet var. Turgut Doman net bir şekilde o art niyeti sahada gösterdi ve insanların vicdanını sızlattı. Neye benzetiyorum biliyor musun? doksan iki yılında yaşı e, üst düzey mertebede olan izleyicilerimiz hatırlarlar. doksan iki yılında Galatasaray Trabzonspor maçında Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un orta sahada Trabzonsporlu Soner ayağını kırmıştı. Okan Hoca'nın ayağı böyle sallanıyordu. Erman Toroğlu gitti sarı kart gösterdi. Hani bugün ahkam kesen, yani herkese akıl veren Erman Hoca çıktı o pozisyonda Okan'ın ayağı sallanırken Soner'e sarı kart verdi ya. Aynı durum. Turgut Doman'ın yaptığı durum daha da vahim. Var var ya. Var seni çağırıyor. İzleyip nasıl kırmızı çıkarmıyorsun ya? Ya bu kadar gaddarca bir faule kırmızı kart çıkarmamasının hakemin hiçbir izahı olamaz. Artık zaten e, bütün e, futbola dair görüşü olan herkes bu kararın art niyetli olduğunu gördü. Ve Turgut Doman'ın ben artık Süper Lig'de bir daha düdük çalabilme ihtimali olduğunu düşünmüyorum.
Yani sadece Süper Lig'de değil, dileriz hiçbir profesyonel ligde düdük çalamaz.
Yani inşallah hiçbir yerde dediğin gibi e, düdük çalamaz. Çünkü demek ki farklı ajandası var. Art niyetli. E, başka bir manası yok.
Maçtan sonra Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu ve M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu bazı açıklamalarda bulundu abi. Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsun? İbrahim Hacıosmanoğlu bana operasyon düzenleniyor de-, de-, dedi. Ferhat Gündoğdu da aslında hakem iyi bir maç yönetmişti. Ta ki Barış Alper'in pozisyonuna kadar gibi söylemlerde bulundu.
Şimdi Ferhat Gündoğdu'yla başlayayım. Galatasaraylılar bunu iyi duysun. Galatasaraylıların birinci hedefi Ferhat Gündoğdu. Galatasaray Kulübü ve Yönetim Kurulu Ferhat Gündoğdu'nun, M H K Başkanı'nın görevden alınmasını ya da el çektirilmesini istiyor. Yani Galatasaray'ın şu anda birinci olarak fokuslandığı nokta T F F Başkanı değil. Önce Ferhat Gündoğdu diyor Galatasaray Kulübü. Çünkü art niyetli olan ya da bu operasyonun başındaki ismin Ferhat Gündoğdu olduğu görüşünde Galatasaray. Önce M H K Başkanı'nın kellesini istiyor Galatasaray. T F F değil. Önce M H K diyor Galatasaray. Sebeplerden biri, Ferhat Gündoğdu göreve geldiğinden bu yana iki kez açıklama yaptı. Ve ikisinde de alenen Galatasaray'ı hedef aldı. Ve Galatasaray'a karşı art niyetli olduğunu bir anlamda açıklamalarıyla ortaya koydu. Ne dedi? Beşiktaş derbisi sonrasında Gökhan abiyle Haluk Yürekli'nin yayınına çıktı. Dedi ki Icardi'nin pozisyonu gri bir pozisyon ama Davinson'a gösterilmeyen kırmızı kart ne dedi? Vicdanları sızlattı gibi bir cümle kullandı. Bu bir. Elde dursun. İki, Sivasspor Galatasaray maçı sonrasında Turgut Doman doksan artı beşe kadar gayet makul bir maç yönetti. Manaj'ın pozisyonu içinde böyle çok sivri bir cümle kullanmadı. Ya bütün Türkiye'nin içi acırken o pozisyonu M H K Başkanı gayet soğukkanlılıkla o pozisyona kadar hakem gayet makul bir karşılaşma yönetti cümlesini kullanabildi. Fırat Aydınus'u saydım sana ya. Yani Sivasspor'un kemiksiz üç kırmızı kart göster görmesi lazım maçta. üç kırmızı kart. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? O pozisyona kadar üç kırmızı kart diyorum ha. Şimdi o yüzden tablo böyleyken Galatasaray'ın birinci hedefi M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu. Galatasaray artık o koltukta Ferhat Gündoğdu'nun oturmasını istemiyor. Bu konuyu T F F Başkanı değil ama federasyondaki yönetim kurulu üyeleriyle açık bir şekilde görüşüyor ve bu noktada asla ve asla geri adım atmayacak Galatasaray Kulübü. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu, sayın ifadesini kullanıyorum. Yanlış olmasın. Neden kullanıyorum?
Bir gönderme yapmak istiyorum T F F Başkanı'na. Biz hala size sayın diyebiliyoruz. Ama siz her röportajınızda, her açıklamanızda bu kadar çok Galatasaray'a bel altı vurursanız bu tepkiyi yersiniz. Siz bütün Türk futbolunun, bu ailenin başkanısınız. Siz bir kulübü temsil etmiyorsunuz ama öyle davranıyorsunuz. Siz kalkıp Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç'a sayın ifadesini kullanıp aynı açıklamanızda Dursun Özbek diye hitap ederseniz Galatasaray Kulübü Başkanı'na bu tepkiyi görürsünüz. Aynı oranda saygı dahi göstermediğinizi belirtir bu ifade. Ele verir Galatasaray ve Fenerbahçe'ye. Ayrıyetten de Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı her çıktığı röportajda Galatasaray'ı hedef alıyor. Hocasını hedef alıyor, oyuncusunu hedef alıyor, başkanını hedef alıyor. O yüzden operasyon cümlesi ya da teşhisi samimiyetsiz bir olay. Bence bu ne biliyor musun? İmam cemaat olayı. Sen kalkıp her açıklamanda Galatasaray'ı hedef alırsan, Eyüpspor'un hakkı yendi dersen, senin hakemin de belki o kartı çıkarmaya cesaret edemez Galatasaray'ın rakibine. Sen asiste ediyorsun bunu aslında hakemine. E peki çık şimdi Galatasaray'ın hakkı yendi de Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu diyecek misin? Merak ediyorum. Galatasaray'ın hakkı maç boyunca yendi. Bu ifadeyi kullanacak mı Sayın Başkan? Ya o yüzden bir de gerçekten sesli güldüm. Çocuklar dahi gülmüştür. Bugün bir organizasyon var. Güzel de bir organizasyon. Ee, bir medya grubunun yaptığı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'na bu organizasyonda Türk futboluna üstün hizmet madalyası verilmiş. Bak çocuk bile güler buna. Net söylüyorum. İbrahim Hacıosmanoğlu ne yapmış Türk futboluna acaba? Kulüp başkanlarına ceza vermeyeceğim dedi. Kulüp yöneticilerinin hakemlere etmediği küfür kalmadı. Federasyonda dahil. Ne hakaretler, ne e, sivri cümleler. Çocuğum olsa tükürürüm diyenler, ahlaksızlar, şerefsizler, böyle cümleler. Bunu mu yaptı anlamadım. Ne yaptı İbrahim Hacıosmanoğlu Türk futbolunda merak ediyorum. Üstün hizmet madalyası aldı. Diğer nokta, o törende ödülü almaya giderken Sayın Başkan şu cümleyi kullanmış. Her kulübe eşit mesafedeyiz. Ya Sayın Başkan, sen göreve geldiğinden bu yana Türk futbolunun lideri gibi değil, yanlış anlamayın ama Fenerbahçe as başkanı gibi konuşuyorsun ya. Mevzu Galatasaray olunca. Bu kadar mı kontrolden çıkıyor Sayın Başkan İbrahim Hacıosmanoğlu? Ya sen Daha önce de söyledim. Ya, Mourinho ile alakalı herhangi bir açıklaman oldu mu? Olmadı. Fenerbahçe'ye hedef alan açıklaman oldu mu? Hiç olmadı. Fenerbahçe'nin lehine verilen komik penaltıları hiç konuşup rakiplerin hakkı yendi dedin mi? Demedin. Fenerbahçe'nin rakiplerine verilmeyen penaltılarla alakalı herhangi bir demecin oldu mu? Niye bunları söylüyorum? Kayserispor maçı komik penaltı. Gaziantep maçı rakibe verilmeyen üç penaltı. Beşiktaş derbisi, Türkiye'nin iki büyük kulübü oynadı. Geçen hafta Antep maçında B K yaptı. Bu hafta derbide Djiku yaptı abi. Djiku Emirhan'ı tutup kaç kez yere indirdi ben sayamadım. üç kez bildiğim kadarıyla. Hele ki otuz ikinci dakikada bir pozisyon var ki böyle yere tutuyor ay, kornerde. Suratı silkeliyor. Yere atıyor Emirhan'ı ya. Kafa atacak falan zannettim. Öyle bir özgürlüğe sahip falan galiba Fenerbahçeli oyuncular. E şimdi sen bunları çıkıp dedin mi? E, Beşiktaş'ın hakkı yendi. Gaziantep'in hakkı yendi. Ya da Kayserispor'un hakkı yendi diye. Söyledin mi? E söylemedin. O zaman sana Galatasaraylılar tarafsız değilsin, objektif değilsin der. Çok açık bir şekilde.
Sivasspor maçından sonra bazı sakatlıklar da meydana geldi abi. Osimhen ve Barış Alper'in durumları. Son durumları nedir oyuncuların?
Şimdi Barış Alper'i Allah korudu. Çok ucuz atlattı. Ve ben dün Galatasaray Sağlık Kurulu'ndaki önemli isimlerle konuştum. Barış'ı güçlü fiziği kurtardı. Onu söyleyeyim. Yani normal, standart bir fiziğe sahip, bilekleri ince, çok kalın olmayan bir oyuncuya yapılsaydı bu faul, belki de futbol hayatı biterdi diyorlar. Yani sezonu kapatmıştı. Çok açık bir şekilde. Barış'ı o güçlü fiziği kurtardı resmen. Ee, Barış üç hafta sahalardan uzak kalacak. Hedeflenen karşılaşma Göztepe maçında sahada olması. Neden? Çünkü biliyorsun lig araya girecek e, yılbaşı sebebiyle. E, ve Ocak ayının ilk haftasındaki Göztepe maçında sahada olması hedefleniyor. E, Barış Alper Yılmaz'ın. Yani bu ne demek? Malmö, Trabzonspor ve Kayserispor maçlarında Barış Alper Yılmaz yok. Osimhen'e gelecek olursak, e, Osimhen'in arka adalesinde bir problem var ama ciddi bir sorun yok. E, kesin olarak e, Kayseri maçında yüzde yüz oynar Osimhen.
Malmö Trabzonspor maçında yok.
İlk on birde oynar ama Osimhen Trabzonspor maçında da oynayabilir. Yani geniş kadroda olabilir, öyle söyleyeyim. Ama ilk on bir başlayacağı maç Kayseri deplasmanı, Osimhen sahada.
Bir tane lig maçı kaçıracak eğer kaçırırsa Osimhen. Ee, bunun da altını çizmiş olayım.
Ee, Peki bu durumda Malmö ve Trabzonspor maçı kadrosu nasıl şekillenecek abi? Başka sakat oyuncular da var çünkü. Onların dönüşü, dönüş tarihleri var mı? Mesela Jakobs'un durumu çok merak ediliyor. Jakobs ne zaman takıma katılacak?
Güzel. Biraz da iyi haberler.
Evet.
Ee, net iyi haberler verelim. Abdülkerim Trabzonspor maçında sahada. Bence Jakobs oynayacak. Yani geniş kadroda olacak Jakobs ama bence ilk on bir başlatacak Okan Hoca. Jakobs ve Abdülkerim Trabzonspor maçı ile birlikte takıma dönüyorlar. Forma giyecekler. Malmö maçı e, orası biraz girdap. Yani yedi eksikle gidiyor Galatasaray. Say say bitmiyor. Salah'ı da statü gereği oynayamıyor.
Evet.
E, ama bazen bu tip krizler fırsata dönüşebilir. Oyuncu kazanmanızı sağlayabilir. Ee, Barış yokken, Salah'ı statü gereği oynayamıyorken ben Okan Hoca'nın Jelert'i ilk on birde başlatacağını düşünüyorum. Artık Jelert'in bir şeyler göstermesi lazım. O güveni vermesi lazım. Hem Okan, hem Okan Hoca'ya hem Galatasaray taraftarına, camiasına. Ee, Jelert on bir başlar. Benim e, beklediğim muhtemel Muslera, Metehan, e, Davinson ve Nelson. Ee, önde Jelert, Torreira, Sara, Yunus, Mertens ve Batshuayi on bir ile Galatasaray'ın sahaya çıkmasını düşünüyorum. Yani çıkacağını düşünüyorum. Tek soru işaretim Nelson kısmı. Çünkü Nelson'u hani mecbur kalmadıkça oynatmak istemiyor Okan Hoca. Oyuncu gitmek istiyor. Sözleşme uzatma teklifini kabul etmedi. Ocak'ta transfer yapacak. O yüzden bazı pozisyonlarda kendini sakındığını, aman sakatlanmayayım diye kendini çok zorlamadığını hissetmiş Okan Buruk. Haksız da değil. Yani A Z maçının ilk yarısında bir performansı var Nelson'un. Hani e, hiç alakası olmayan bir oyuncu. Nelson'un Galatasaray'a kattıkları, kazandırdığı şampiyonluklar, özverilerini düşünmeyen bir insan şey der. Ya bu oyuncu acaba sabote mi ediyor takımı? O yüzden yani kafaca gitmiş Nelson. E, mecbur kalmadıkça da oynatmak istemiyor Okan Hoca. Ben bu kararı da doğru buluyorum. Ha, bu arada o e, işte T F F, M H K tepkiler kısmına ilave özellikle son haftalarda bu yayıncı kuruluşun Galatasaray'ın tartışmalı pozisyonlarıyla alakalı görüntüleri vermemesi, çok uzak açıdan vermesi ya da maçtan sonra bazı görüntülerin, tartışılan pozisyonların açılarının ortaya çıkması tabii ki Galatasaray taraftarını kızdırmış ve tepki desibelini maksimuma çıkarmış durumda. Bu konuyla alakalı da işte Galatasaray'ın yayıncı kuruluşa gitmesi, tepki göstermesi çok gündem konusu oldu. Hatta Sayın Başkan'ın E, beIN Sports yetkilileriyle görüşeceği e, ifade edilmişti, öne sürülmüştü. Galatasaray Kulübü geçen sezon Erden Timur önderliğinde beIN Sports yetkililerine, en üst düzey isimlere tam bin sayfalık bu konuyla alakalı rapor iletmiş, sunmuşlar ve hiçbir karşılığı olmamış. O yüzden bugün e, açıkçası Galatasaray bu konuda geri dönüş olumlu olur mu olmaz mı onu da bilmiyor. Ya Dubois Sallai pozisyonu geçen hafta herkes konuştu. Doğru dürüst açı yok. kırk beş artı iki Sivassporlu Charisis Mertens'e tekme atıyor orta sahada. Abi görüntü yok. Golde bütün herkes birbirine girdi. Metehan'dan önce Rey Manaj elle kontrol diye doğru dürüst açıyı vermediler. Doğru dürüst pozisyonu göstermediler. Ya o yüzden e, bu beIN Sports'un artık e, bu konuyu bence düzeltmesi gerekiyor.
Devre arası transfer dönemi de yaklaşıyor abi. Galatasaray'ın hedefleri nelerdir devre arası transferde?
E, yani Galatasaray'ın öncelikli olarak iki üç haftadır dile getirdiğimiz zaten John Arias artı e, stoper takviyesi dışında e, tabii ki bir bek hamlesi de geleceğini e, ifade ettik. E, çünkü Jelert'in hayal kırıklığı yaratması, Jakobs'un sık sakatlanıyor olması e, bir anlamda Galatasaray'ı e, bek takviyesine mecbur ve zorunlu kılıyor. Bu noktada Galatasaray Kulübü içinde çalışmalar başlamış durumda. Ve bir de yerli milli bir futbolcumuz şu anda e, ismi, gelişmeleri, detayları Okan Buruk'un masasında duruyor. Ve Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'in masasında ismi duruyor. O isim Trabzonsporlu Eren Elmalı. Ee, Eren Elmalı da Galatasaray'a gelmek istiyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, ve Galatasaray Kulübü de e, Trabzonspor yönetimiyle ilk görüşmeleri, ilk kontakları Eren için yapmış durumda. Trabzonspor'un istediği bonservis bedeli Eren Elmalı için üç buçuk milyon euro. E, artık işte bu maliyeti Galatasaray karşılar mı, karşılamaz mı? O bonservisi verir mi, vermez mi? E, bunun kararını Okan Hoca ile birlikte Sayın Başkan Dursun Özbek ve Sportif A Ş Yönetim Kurulu verecek. E, ama dediğim gibi Eren Elmalı e, transferi Galatasaray'da gündemde, Okan Hoca'nın masasında ve milli futbolcu da Galatasaray'a gelmeyi e, ciddi anlamda gündemine almış durumda.
Abi bugün senin bahsettiğin ödül töreninde Acun Ilıcalı'nın da açıklamaları oldu. Bunlar hakkında yorumun var mı Acun Ilıcalı'nın açıklamaları hakkında?
Şimdi şöyle söylemek lazım. Ee, Sayın Acun Ilıcalı Galatasaray Kulübü ikinci Başkanı Metin Öztürk'ü e, hedef almış. Ya bence bu camialar arasında bu kadar çok e, ortamı geren, e, üst düzey maksimum reaksiyonlar, cümleler kullanmak çok sağlıklı değil.
Aynı geçen sezon derbi sonrasında Galatasaray'ı maçın bitiminden üç saat geçmesine rağmen Galatasaray'ı hakaretvari açıklamalarla anan Sayın Başkan Ali Koç gibi. Neler söyledi Sayın Başkan Ali Koç Galatasaray Kulübü'ne? İşte şerefsizler, hırsızlar, alçaklar. Bu normal mi Sayın Acun Ilıcalı'ya sormak istiyorum. Ya bu normal mi? E şimdi daha sonra aylardır yapı yapı dendi. Ortam gerildi. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı çıktı. Ahkam kesti. Racon kesti. Galatasaray Kulübü Başkanı'nı tehdit etti. Ve Sivas maçında yaşananları gördük. Barış Alper'e belki de bu tekmenin atılmasını ortamı gerenler sağladı. Ben de bunu söyleyeyim o zaman. Manaj bir figürandı. Ortam bu kadar gergin olursa bu olaylar hiç şaşırtmıyor. O yüzden artık bu desibeli düşürmek lazım.
Bence de bir sükunete ihtiyaç var Türk futbolunda.
Artık Türk futbolunun bence düşmanlığa falan ihtiyacı yok ya. Yeter artık ya bu kavga ortamı. Bir tık daha ileri gideceğim. Sayın Acun Ilıcalı Manaj konusuna o organizasyonda Rey Manaj bizi geçen sene şampiyonluktan etti demiş. E hani Mehmet Büyükekşi etmişti şampiyonluktan? Bir de Sayın Acun Ilıcalı burada yapı olayına çok takılmış durumda Fenerbahçe Kulübü As Başkanı. Bence biraz Hull City ile de ilgilenmesi gerekiyor. Hull City küme düşme potasında sonuncu galiba değil mi Championship'te?
Evet.
Sonuncu durumda. Herhalde Türkiye'de değil İngiltere Championship'te yapı var. Hull City'ye karşı da yapı var. Puan tablosu onu söylüyor. Sonuncu durumda. Yani herkes, insanlar iki takımın ortaya koyduğu futbolu görünce Türkiye'de <laughs> yapı değil Galatasaray'ın gücünü görüyorlar. Bence Sayın Acun Ilıcalı bunun farkında ama Fenerbahçe'yi temsil ettiği için, taraftarı konsolide etmesi gerektiği için mecbur. Ne diyeyim?
Peki abi, ekleyeceğim bir şey yoksa programı kapatıyorum.
Teşekkür ederim.
Hatırlatmamızı yapalım. İzleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.